Ece Çavuş'un annesi öğretmen, babası doktor. 7. sınıfa devam ederken dil sanatları bölümüne geldi. Kısa zamanda onun ileride iyi bir yazar olacağını anlamıştım. Onda yüksek bir çalışma azmi, göreve sadakat, bilinci vardı. Çok uzun sürmedi. Kısa bir zamanda ondan hikayeler ve inciler dökülmeye başladı. Hayret verici bir performans gösteriyordu. Çivisi çıkan dünyanın çivisini yetenekleriyle ve ürettiği eserlerle çakabilecek yeteneğe sahip olduğunu anladım. Dünyanın Çivisi mi Çıktı diye bir kitap yayınladı. Şimdi Ece Çavuş'tan size Mutluluk Nerede Saklı hikayesini okuyacağım. Mutluluk nerede? Yok. Başkası için değil de onun için yok. Etrafında bencil, açgözlü insanlar, sadece kendi çıkarları için birbirlerinin üstüne çıkanlar oldukça çok. Bulamazdı mutluluğu zaten. Mutluluk denen o tatlı huzurdan her zaman uzak yaşamıştı bu adam. Neden dünyaya gelmişti? Bu gittikçe dar gelen dünyada ne işi vardı? Görevi neydi? Ya da aradığı sonsuz mutluluğu elde ettiğinde insan bu arayışı bırakacak mıydı? Bilemezdi ki bulmadıkça. Hayata küskünlüğünün nedeni buydu belki de. Mutluluğu bir türlü bulamamıştı. Sabah kalktı. İyice gerindi. Uyku sersemliğiyle merhaba güneş dedi. Bana bugünü iyi ve canlı geçirmem için enerji ver. Mutluluğu mutluluğu kattı. O onu duymuyordu ama mecburdu bir bakıma böyle güneşe hitap etmeye küçük kız. Giysilerini giydi, pijamalarını özenle katlayıp yastığının üstüne koydu. Gözü yatağının üzerindeki ayıcığına takıldı. Asma suratına ayıcık, bak ne güzel bir gün. Güneş sanki dışarıda bol bol öpücük dağıtıyor. Haydi sen de gül biraz, dedi ve kucağına onu alıp iyice sıktı. Kahvaltıya bol neşeli bir biçimde indi. En sevdiği kırmızı elbisesini giymişti. Sarı saçlarını iki yandan özenle örmüştü. Yüzü sanki ışık saçıyordu. Merhaba anne ve babacığım, günaydınlar hepinize. Evin tek kızıydı. Annesiyle babası üzerine titrerlerdi onun. Kahvaltı masasına oturdu. Afiyetle yemeye başladı. Yedi, yedi. Bitirdiğinde anneciğim, ne kadar güzel bir sofra hazırlamışsın. Masamızda neler de var.
Eline emeğine sağlık dedi ve yanağına bir öpücük kondurdu annesinin. Ardından ekledi. Seni çok seviyorum. Sekerek vestiyere gitti. İnce beyaz ceketini aldı, üstüne geçirdi. Ve ben çıkıyorum. Gününüz güzel geçsin diyerek bağırdı. Kapıyı yavaşça çekti. O kadar mutluydu ki, daha çocuk yaşta olmasından mı, daha o kötü insanları, haksızlıkları, savaşları tanımadığından mı? Hayır. Mutlu olmak için kalbinin küçük olması gerekmez. Sadece güneşli bir gün yeter de artar diye düşündü. Güneşe karşı keyifle sırıttı. Güneş de ona göz kırpmıştı zaten. Nereye gideceğini bilmiyordu. Ama ayakları onu çocuk parkına getirmişti. Salıncıkları görünce birden heyecanlandı, koşmaya başladı. Ama arkasından gelen ağlama sesi onu anında arkasına dönmesine itti. Yerde kumlar içinde kalmış, küçük, esmer bir çocuk, bütün parka sesini duyurmak istermişçesine ağlıyordu. "Ne oldu canım sana?" diye bağırdı kız. Ses tonu 8 yaşındaki bir kıza göre bayağı olgundu. Kum tepesini görmedim. Ayağım takıldı. Bir baktım ki yerdeyim. Sonra da böyle oldu işte, diyerek ayağındaki yarayı gösterdi. 4 ya da 5 yaşlarında olmalıydı. Yarı anlaşılır cümleler kuruyordu. Gel seni annene götüreyim canım, elimi tut. Küçük esmer çocuğun yaşlarını sildi. Elinden tuttu. Paytak paytak yürümesini bekliyordu. Çok hoşuna gitmişti. Bir kadın can havliyle, "Ne oldu Ömer? Ne oldu yavrum sana? Düştün mü?" "Nerede?" dedi. "Nerede?" diye ardı ardına sorular sormaya başladı. Küçük kız olgunlukla, "Düşmüştü. Onu yerden ağlarken buldum. Elinden tuttum, sizi arıyorum. Sonunda geldiniz," diye zafer kazanmış bir edayla gülümsedi. Kadın minnet dolu gözlerle, "Oh, teşekkür ederim. Senin için ne yapabilirim küçük kız?" dedi. "Söyle, şeker mi istersin, dondurma mı? Haydi çekinme."
İkisini de istemem bayan, dedi. Ardından sevinçle ekledi. Ömer'in yaşlarını silmek yeter bana. Ağlaması durduğundaki rahatlama duygusu yeter, dedi ve iyi günler dileyerek gitti. Kadın arkasından, bu nasıl çocuk böyle, melek gibi dediğini duydu. Gururla gülümsedi. İçinde yardım etmenin verdiği rahatlığı hiçbir şeye değişmezdi. Dünyadaki en büyük mutluluğun ya da sadece mutluluğun bu olduğunu düşündü. Adam gülümseyerek uyandı. Rüyasının hiç bitmemesini diledi. Rüyasında gördüğü sarışın küçük kız, ah, işte onu unutamazdı. Yıllardır aradığını o bulmuştu mutluluk. Çok küçük şeyler yakalamıştı. Bunun sırrı neydi? Oh, tabii ya. Onun sadece sevgi dolu küçük bir kalbi ve gülücükler dağıtan küçük dudakları vardı. Ve sadece 8 yaşındaydı. Kendisinden utandı. Bunca yıldır mutluluğu para, mal, mülk gibi maddi şeylerde aramıştı. Ama açgözlülük ne kötü bir duyguydu. Ne kadar para olursa olsun hep daha fazlasını, daha fazlasını istemiyor muydu? Öbür yandan sevgide açgözlülük kelimesi yer almazdı. Sevgi dağıtan kalp gibi mükemmel bir makine olduktan sonra mutluluk senindi. İşte yaşamın anlamı. Sonunda bulmuştu. Yıllardır aradığını, hayal de olsa küçük bir çocukta bulmuştu. Yatağından kalktı. Perdeyi araladı. Camı açtı. Tertemiz havayı şöyle bir solukladıktan sonra güneş göz kırptı. Merhaba güneş dedi. Sanki bu sahneyi daha önce yaşamıştı. İyi ki dünyamıza bakıyorsun. Sen olmasan bizim halimiz ne olurdu? Söz veriyorum, bugün senin ve diğer insanlar için, en önemlisi kendim için mutlu olacağım. Ve bu mutluluğumu daha çok Ömer ile paylaşacağım. Yıllardır evine güneş girmeyen o adamın, o küçücük evine şimdi güneş bütün ihtişamıyla girmiş, her şeyi aydınlatıyordu. Bununla kalmıyor, usul usul bütün pencerelerden aşağı akıyordu güneş. Onun sözünü duymuşçasına.